Sevgili arkadaşlar, günaydın herkese, hoş geldiniz. Şimdi kısa bir değerlendirme yapalım. Zira Bitcoin'de yukarı yönlü hareketler var. Dün akşama doğru Bitcoin'de 44.500'e doğru giden bir hareket gördük. Bu hareketle birlikte de bulutun üst noktasında ikinci günlük kapanışımızı da yapmış bulunuyoruz. Zaten dün gelen ilk günlük kapanışla birlikte Bitcoin'de 45-46 bin dolar bandının kapısının açıldığını konuşuyorduk. Fakat ben dün akşam gelen bu hareketi aslında bugün akşama doğru bekliyordum. Ama biraz daha erken geldi. Peki bu saatten sonra ne olacak? Bizim için kritik noktalar neresi? Bunları anlatmaya çalışacağım. Şimdi dün gelen bu yukarı yönlü hareketten sonra Twitter'a girip yükselişin haber karşılığını bulmaya çalıştım. Haber her zaman işin bahanesidir. Fakat ben gene de gelen yukarı yönlü hareketlerden sonra bir haber karşılığına bakıyorum. Yani neye dayanarak yükselmiş, aksi bir durum olma ihtimali nedir, yükseliş sağlam temellere dayanıyor mu diye haber karşılığına da bakıyorum. Dün de Twitter'da haber karşılığına baktığım zaman Rusya tarafından gelen haberleri gördüm. Rusya'nın özellikle Amerikan yaptırımlarını delmek amacıyla bazı ödemeleri Bitcoin olarak kabul edebileceğine dair haberler gördüm. Ne kadar doğru bilmiyorum. Ne kadar doğru bilmiyorum ama gözüme böyle bir haber çarptı arkadaşlar. Şimdi Bitcoin'le analize başlayalım. Bitcoin'de arkadaşlar 4 saatliği açtığımız zaman bizim için artık geri çekilmelerde destek olarak çalışmasını bekleyeceğimiz nokta bir önceki tepe seviyesi olan 43.000 dolarlar olacak. Son zamanlarda saatlikte bir yükseliş trendi başlattığımızdan dolayı bir önceki tepe noktalarını karşımıza destek olarak çıkarıp dalga dalga yükselişlere devam ediyoruz. Doğal olarak buralardan yaşayacağımız bir geri çekilmeye de bizim için en kritik destek noktası bir önceki tepe seviyesi olan 43.000 dolar bandı olacak. Aşağı yönlü hareketlerde bu seviyeyi takip ediyoruz. Yukarı yönlü hareketlerde de zaten 45-46 bin dolar bandı bizim için en kritik nokta. Daha önce bu civarlardan birçok kez satış yemiş bulunuyoruz. Bundan dolayı gelecek olan yukarı yönlü hareketlerde burada biraz zaman kaybetmemiz gayet normal olacaktır arkadaşlar. Bitcoin'de kısa vade adına takip edilmesi gereken noktalar bunlar diye düşünüyorum. Buradan dolar endeksine geçtiğimiz zaman da en son takip ettiğimiz bir daralım vardı. Ve en son dolar endeksinde gelen yukarı yönlü hareketler bizim yukarıdan gelen düşüş trendimize takıldı. En son gelen 4 saatlikteki düşüş mumuyla birlikte de bu daralımı aşağıya doğru kırmış gözüküyor. Artık buralardan gelecek olan yukarı yönlü hareketlerde 98.600 civarlarının, 98.700 civarlarının karşımıza direnç olarak çıkmasını bekleyeceğiz. Ve kademe kademe 97.800'leri izleyeceğiz arkadaşlar.
97.800'ler aynı zamanda günlükte bizim boyun noktamıza denk geliyor. Boyun noktasında daha önce bir kez denediğimizden dolayı burayı bir daha denediğimizde arkadaşlar çok güçlü bir destek olarak karşımıza çıkmasını beklemiyorum. Ardından derinliği aşağıya doğru fiyatlayıp günlükte Kasım ayından beri gelen yükseliş trendini tekrardan test etmesini bekleyeceğiz. Dolar endeksinde de bunları takip edebiliriz. Tether'in dominansında da geri çekilme var. Ve Tether'in dominansında en son gelen geri çekilmelerle birlikte kendimizi 4.20 seviyesinin altına atmış bulunuyoruz. Artık bu saatten sonra bulutun alt noktasında, yani 4.20 seviyesinin altında yapacağımız her kapanışta Tether'in üstündeki, Tether'in dominansının üstündeki satış baskısı artacaktır. Çok uzun zamandan beri bulutun alt noktasına geçmiyorduk ve şu anda bulutun altına geçmiş bulunuyoruz. Aslında bulutun altına geçmek demek yükseliş trendlerinin kırıldığı anlamına geliyor. Bu tüm piyasalar adına oldukça sevindirici bir durum arkadaşlar. 4 saatliğinde de zaten Bitcoin nasıl bir önceki tepe noktalarını destek yaparak yükseliyorsa Tether'in dominansı da bir önceki dip noktalarını kendisine direnç yaparak düşüyor arkadaşlar. Artık bizim için de bir önceki dip noktasına baktığımız zaman 4.20 civarlarına denk geliyor. O yüzden buradan gelecek olan yukarı yönlü hareketlerde 4.20 seviyesinden satış yemesini bekleyeceğiz. Bu seviye hem 4 saatlikte bizim bir önceki dip noktamız hem de günlükte bulutun alt noktası oluyor. Eğer ki biz burada retest anlamında tekrardan 4.20'ye doğru bir hareket görürsek Bitcoin'de de 43 binlere doğru, bir önceki tepe noktasına doğru hareketler görürüz arkadaşlar. O yüzden hem bunu hem Bitcoin'i yakından izliyoruz ve özellikle bugün cuma olduğundan dolayı akşama doğru diğer piyasaların kapanmasıyla birlikte piyasaya para girişi olup olmayacağına da dikkat edelim. Aslında Bitcoin'de dün gelen hareket bugün akşama doğru gelseydi bence çok daha güzel olacaktı ve hafta sonu adına oldukça ümit verici olacaktı arkadaşlar. Benim gözüm şu anda altcoin'lerde açıkçası. Çünkü altcoin'lerle Bitcoin'in arasındaki makas ciddi manada açıldı. Altcoin'lerin bu açığı kapatması lazım. Ufaktan bazı altcoin'lerde ciddi ataklar görüyoruz. Bunlar sırayla diğer coin'lere de dağılacaktır arkadaşlar. Mesela ben şu anda sepetime baktığım zaman Quantum Coin'inden yukarı yönlü bir atak görüyorum. Onun dışında en son işte Vite'yi satmıştık. Vite'den VTC'ye geçmiştik. VTC'den de yukarı yönlü bir hareket gelince özür diliyorum. VRX'ten de yukarı yönlü bir hareket gelince VTC coin'ine geçmiştik arkadaşlar. Dün de VTC coin'inde 55 centlere uzanan bir hareket gördük. Bununla birlikte de Vite'nin parasıyla iki defa kar almış olduk arkadaşlar. Önce VRX sonra da VTC coin'inden ciddi karlar gelmiş oldu. Tüm altcoin'lerden ciddi hareketler bekliyorum. Fakat bu hareketler benim sizlere her zaman dediğim gibi sırayla olacak arkadaşlar. Hep birlikte tüm altcoin'ler uzaya tarzında değil de sırası gelen yükselecek şeklinde olmasını bekliyorum. O yüzden zaten sizlere yükselmiş coin'lerin peşinden koşmayın diyorum. Hatta tam tersini yapıp sepetinizde yükselen coin'den yükselmeyen coin'e geçin diyorum arkadaşlar. Bu bana göre özellikle boğa zamanlarında çok karlı bir strateji. Şimdi son olarak Ethereum'a baktığımız zaman da yukarı yönlü hareketler devam ediyor arkadaşlar. En son hatırlarsanız buradaki tepe noktasında bir miktar satış yedik ve şu anda da yukarı yönlü hareketler devam ediyor. Yukarı yönlü hareketlerde de bizim için kritik nokta 3200 dolar bandıydı. Buraya da Ethereum neredeyse gelmek üzere. Buradan Ethereum'un BTC grafiğini açtığımız zaman da bir miktar daha gidecek yolu olduğunu görüyoruz. Tabi burası Ethereum BTC grafiği. Yani dolar grafiğinde şu anda bulutun üst noktasına değmek üzere. Fakat Ethereum BTC grafiğinde daha değmiş değil. Yani o yüzden gidecek daha yolu var diyorum. Fakat burası Ethereum BTC olduğundan dolayı biz Bitcoin'de %5'lik bir geri çekilme görsek, o esnada Ethereum %2 düşse biz bu grafikte %3 yükselme görürüz. Yani dolar bazında biz bir düşme görsek bile burada yükseliş görebiliriz. Aslında bunu anlatmaya çalışıyorum. Bugünlük benim piyasa adına takip ettiklerim ve izlediklerim bu şekilde arkadaşlar. Dolar endeksinde lütfen anlattığım noktaları özellikle 4 saatlikte yakından izleyin. Bitcoin'de geri çekilmelerde bir önceki tepe noktamız 43 binlere denk geliyor. Doğal olarak geri çekilmelerde bu noktanın karşımıza destek olarak çıkmasını bekleyeceğiz. Tether'in dominansında da bizim için en kritik nokta 4.20 seviyesi. Hem bulutun alt noktasına denk geliyor hem de 4 saatlikte bir önceki dip noktası. Bugün akşama doğru piyasaya para girişi olup olmaması da bizi oldukça ilgilendiriyor diyebilirim. Videolar hoşunuza gidiyorsa lütfen like atmayı unutmayın. Onun dışında katıl butonunu da kullanabilirsiniz. Herkese bol kazançlar.